Merhaba. Bugün yeşilin ve mavinin kucaklaştığı, tarihi ve doğası ile Türkiye'nin önemli şehirlerinden birisi olan Trabzon'dayız. Forbes dergisine göre Türkiye'nin en yaşanabilir on ilinden bir tanesi olan Trabzon'da gezebileceğiniz popüler yerleri sizler için hazırladık. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Uzungöl. Trabzon'un Çaykara ilçesinde bulunan Uzungöl bir heyelan set gölüdür. Yamaçlardan düşen kayaların Haldizen Deresi'nin önünü kapatmasıyla oluşmuştur. Uzunluğu bin metre, genişliği beş yüz metre olan gölün en derin yeri on beş metredir. iki bin dört yılında Devlet Su İşleri'nin gölde gerçekleştirdiği rusubat temizliği sonucunda göl alanı yüzde altmış yedi büyümüştür. Uzungöl, üç Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda ilan edilen Uzungöl Tabiat Parkı'nın bir parçasıdır. Trabzon Uzungöl arası yaklaşık doksan dört kilometre olup araçla bir buçuk saat kadar sürmektedir. Yılın her günü ziyarete açık olan Uzungöl'ün herhangi bir giriş kısıtlaması bulunmuyor. Aile ziyaretleri açısından da tercih edilen doğal yapı, araç girişine uygun bir bölgede yer almaktadır. Uzungöl'ün giriş ücreti yoktur. Kızlar Manastırı. Kızlar Manastırı, Trabzon İmparatorluğu döneminde inşa edilmiş eski bir kadın manastırıdır. Manastır, bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz doksanlı yıllarda inşa edilmiştir. Birkaç kez büyük onarımlardan geçtikten sonra on dokuzuncu yüzyılda bugünkü şeklini almıştır. Yapının aslına uygun restorasyonu iki bin on dört yılının Mart ayında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca başlatılmış olup iki bin on sekiz yılında tamamlanmıştır. Manastır, Trabzon şehrine bakan Boztepe Dağı'nın eteklerinde konumlanmıştır. İki teras üzerine inşa edilen manastır kompleksi koruyucu, yüksek bir duvarla çevrilidir. Manastır, başlangıçta güney tarafındaki Kaya Kilisesi, girişindeki şapel ve birkaç odadan oluşmaktaydı. Kaya Kilisesi'nin içine üçüncü Alexios, eşi Theodora ve annesi İrene'den bahseden yazıt ve portreler bulunmaktadır.
Gülbahar Hatun Camii. Gülbahar Hatun Camii, Yavuz Sultan Selim'in annesi Gülbahar Hatun'un hatırası için Ortahisar'ın batısında Zağnos Köprüsü'nün yakında bir külliye içerisinde yapılmıştır. Külliyeden cami ile türbe günümüze gelebilmiş, imaret, medrese, hamam ve mektep yıkılmıştır. Kaynaklar bu eserin bin beş yüz on dört yılında yaptırıldığını göstermektedir. Caminin inşa kitabesi yoktur. Cami, erken devir Osmanlı mimarisinde ayrı bir plan tipi oluşturan zaviyeli camiler grubuna girmektedir. Duvar işçiliği özenlidir. Pencereler son cemaat mahalli, kemerleri ve minarede koyu gri ve sarımsı beyaz taş kullanılmıştır. Mihrap mermerden yapılmıştır. Kenar bordürleri sade, tepeliği bitkisel süslemelidir. Beşgen niş mukarnaslı bir kavsara ile son bulur. Köşeliklerinde ikişer gül bezek motifi yer alır. Minberde mermer olup sade bırakılmıştır. Caminin klasik dönem süslemeleri bozulmuştur. Fatih Camii. Şehir merkezinde sur içinde yer alan yapının bir manastır kompleksinin içinde kilise olarak yapıldığı kabul edilmektedir. Trabzon'un bin dört yüz altmış bir yılında fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye çevrilmiş ve mimari özelliklerini koruyarak günümüze kadar gelmiştir. Fethin sembolü olarak kabul edilen yapı Osmanlı döneminde Cami-i Atik yani Eski Cami adıyla anılmıştır. Ortahisar Camii diye de anılan yapının camiye çevrilmesiyle birlikte giriş kuzeye alınmış, Çan Kulesi'nin yerine bir minare yapılmıştır. İç kısma ise mihrap ve minber eklenmiştir. Mihrap taştan yapılmış olup süsleme bakımından zengindir. Üçgen mihrap nişinin yan yüzleri, aradaki bordürleri geometrik bezelidir. Ceviz ağacından yapılmış değerli bir sanat eseri olan minberin sadece doğu yüzü işlenmiştir. Kapısı, taht kısmı ahşap oyma bezelidir. Caminin minaresi kuzey giriş mekanının yakınında yer alır ve binadan ayrı olarak yüksek bir kaide üzerine oturtulmuştur. Ortahisar Camisi'ne değişik zamanlarda kitabeler konmuş ve süslemeler yapılmıştır. Cami, bölgeye gelen turistlerin en çok ziyaret ettiği yerler arasındadır.
Sümela Manastırı, Trabzon'un Maçka ilçesinin Altındere köyü sınırları içinde Altındere Vadisi'ne hakim Karadağ'ın eteklerinde sarp bir kayalık üzerine kurulmuş olan Sümela Manastırı halk arasında Meryem Ana adıyla anılır. Vadiden yaklaşık üç yüz metre yükseklikte bulunan yapı bu konumuyla manastırların şehir dışında, ormanlarda, mağara ve su kenarlarında kurulma geleneğini sürdürmüştür. Meryem Ana adına kurulan manastırın Sümela adını siyah anlamına gelen Melas sözcüğünden aldığı söylenmektedir. Rivayete göre Sümela Manastırı Bizans İmparatorluğu döneminde Atina'dan gelen Barnabas ve Soprainos isimli iki rahip tarafından kurulmuştur. Sümela Manastırı'nın on sekizinci yüzyılda birçok bölümü yenilenmiş, bazı duvarlar fresklerle süslenmiştir. on dokuzuncu yüzyılda büyük binaların ilave edilmesiyle manastır muhteşem bir görünüm kazanmış, en zengin ve parlak dönemini yaşamıştır. Sümela Manastırı'nın başlıca bölümleri Anakaya Kilisesi, birkaç şapel, mutfak, öğrenci odaları, misafirhane, kütüphane ve kutsal ayazmadır. Bu yapılar topluluğu oldukça geniş bir alan üzerinde inşa edilmiştir. Manastırın girişinde su getirdiği anlaşılan büyük su kemerleri yamaca yaslanmış durumdadır. Çok gözlü olan bu kemerin bugün büyük bölümü yıkılmıştır. Manastırın ana ünitesini meydana getiren Kaya Kilisesi'nin ve ona bitişik olan şapelin iç ve dış duvarları fresklerle donatılmıştır. Kaya Kilisesi'nin içinde avluya bakan duvarda üçüncü Alexios dönemine ait fresklerin varlığı tespit edilmiştir. Şapeldeki freskler ise on sekizinci yüzyılın başlarına tarihlenmektedir ve üç ayrı devirde yapılan üç tabaka görülmektedir. En alt tabakanın freskleri daha üstün niteliktedir. Sümela Manastırı'nda yer yer sökülerek alınmış olan ve oldukça harap bir görünüm taşıyan fresklerde işlenen başlıca konular İncil'den alınmış sahneler, Hazreti İsa ve Meryem Ana'nın hayatı ile ilgili tasvirlerdir. Bugün yeşilin ve mavinin kucaklaştığı Trabzon şehrindeydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.